Hepinize selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda sizlere efsane bir konuyla birlikte karşınızdayım.
Hər kəsə salam.
Bugün gördüğünüz gibi webcam'im yok ama bir mouse cam'im var dostlar. Buradan size böyle... Neyse. Bugün yanımda Emre var dostum. Emre burada.
Kimdir bu yarra?
Ne yapıyorsun kanka?
Selamünaleyküm gençler.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın kanka?
Kanka ben deyim. Bugün var ki efsane bir konuyla karşınızdayız dostlar. Bugün başlıktan da görmüş olabileceğiniz üzere mouse değiştirmek zorundayım bugün.
Hadi bakalım. Mouse değişiyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Her öldüğümde mouse değişiyor. Bu arada benim bugün iki tane mouse'um var. Bir tanesi gördüğünüz Glorious Model o. Bir tanesi böyle BIM mouse abi.
Sen çekil konuşuruz.
Bakalım ikisi arasında sürekli böyle değişim yapacağım yani. Çok zorlu bir video olacak. Ne diyorsun Emre? Bu arada Emre'nin kanalını açıklamaya bırakacağım dostlar. Emre'nin kanalına da abone olursanız hem beni hem onu desteklemiş olursunuz. Gerçi beni desteklemiş olmazsınız. Beni sevindirmiş olursunuz. Emre'yi desteklemiş ve sevindirmiş olursunuz. Siz de hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ayrıyeten
Senden gelen bir takipçilerden VIP dağıtıyorum o zaman.
2 milyon doların var mı?
Oo ne diyor dostlar, bakın. Hemen gidin abone olun, tamam. Ben bu arkadaşı keser miyim? Keserim ben, ne dersin? Bence keserim.
Kesersin, kesersin.
Keserim de arkadaşı geldi ve GPS'imi yedim. Shit, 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 oh shit, oh shit.
Tamam, ben de sen rahat ol. Dur dur, yolda düşürür bu seni.
Uy, o gelsin bana. Yok, düşüremez. Ben onu düşüreceğim. Bay bay. Emre'mi sal, Emre'mi sal, Emre'mi sal, Emre'mi sal.
O canım çok az.
Benim de canım çok az. Dal ona.
Öldüm.
Öldü. Nice. Dostlar bu arada eğer bilmiyorsanız şu anda 1100 TL değerinde bir çekilişimiz daha var. İlkini yaptık, şimdi ikincisini yapıyoruz dostlar. Bakın deli gibi para dağıtıyorum. Çekilişe katılmak için açıklamadaki linkten formu doldurabilirsiniz. Ve ayrıyeten tanıtım da alırsanız kanalınız için iyi olur dostlar. Efsane şekilde abone yığılıyor yani.
Gençler ben bile alıyorum yani.
Bakın Emre bile dostlar tanıtım alıyor ve çekilişimize 200 kişinin katıldığını düşünün dostlar, ki katılıyor zaten, 250 katılım vardı ve hepsinin de böyle abone olduğunu düşünün dostlar. Hepsinin olmayabilir belki ama
Oğlum 250 abone lan, beleş lan amına koy.
vallahi beleş dostlar, hatta bak hepsinin olmadığını varsayın, tamam mı? 150-200 abone net geliyor dostlar. O yüzden kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmayı değil lan, pardon.
La kardeş sen nerede?
<laughs> Tanıtım almayı unutmayın. Ben sarıdayım kanka.
Adam aboneyle kafayı yormuş.
Aynen.
Kırıyorum, kırıyorum.
Kır.
Kırdım. Dal. Sen buna dal, ben diğerine dalıyorum. Sen onu al. Ben bunu eliyorum, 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 eledim, eledim.
Bu gitti.
Eleyemedim, eledim. Yes. Oğlum çok iyi gidiyoruz. Hiç ölmeden geçer mi lan bu maç? Hadi lan.
Abi bu maç bizde.
Bu maç bizde bu arada. Bu arada dostlar Discord'umuza gelsinler değil mi Emre? Kanka bence gelsinler ya.
Gençler Discord'a gelin oğlum. Oğlum Discord'da çekiliş falan yapıyoruz.
Oğlum.
Kaçırma yani, VIP falan anlarsınız. Beleş. Oğlum beleş her şey.
Anlarsınız. Beleş vallahi abi. Tek yapacağınız şey geliyorsunuz, katılıyorsunuz abi.
Ya her şey güzel. Adam arkamda.
Adam arkamda gördüm. Ve bedava dostlar geliyorsunuz, katılıyorsunuz. Tak bir bakmışsınız kazanmışsınız mesela. Atla gel. Kırıyorum ben. Sen dur, kırıyorum.
Atla bunu tepeye.
Kır sen.
Kırdım. Gel öldürme lan Emre'yi.
Ah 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 ölüyorum.
Sallan Emre'yi. GPS'i bitirdim. GPS'i bitirdim ben. Ben GPS'i bitirdim.
Tamam sal bana sal bana. Kaç sen.
Hop ateş topunu patlattım. Havada öldüm.
Gitti o.
Arkadan öldüm. Dostlar hemen bir şey öyle mi?
Havada vurmuşum lan, kill bana geldi.
Çok iyi. Ben hemen bir dostlar mouse değişeyim bir saniye.
Ah lan lan.
Bağlanmadı. Niye öyle oldu? Bekleyin bir saniye dostlar. Hemen şu mouse'umuzu bir bağlaştıralım.
O mouse'u biraz elle öyle oluyor.
Valla geldim mouse. Geldi herhalde. Oğlum niye gelip gidiyorum mouse? Valla döveceğim bak mouse'u. Mouse.
Cebimden altın max mouse işte amına.
Valla Max 1000 mouse'u diyebiliriz bu arada var ya. Harbiden Max 1000 mouse yani. Hah geldi. Vuhu bağladım lan. <laughs> Oğlum 1000 mouse ile oynayacağım.
Al sana kılıç attım.
E geri gitti.
Hadi bak.
Millet kafamdan taşak geçiyor man.
Oğlum bu ne böyle dalga mı geçiyorsun? Geliyor gidiyor.
Kılıç attım, al şuraya.
Oğlum bu ne lan böyle geliyor gidiyor. Kardeş bizden mi konuşuyorsun?
Kanka bir mouse işte amına koy.
Harbiden tam bir 1000 mouse'lu yapıyor şu an bak, ben bu mouse'u döveceğim beyler.
Beyler ben yakın bir zamanda mouse çekilişi yapıyorum bu kanala, hadi bakayım.
Ya gelsene abi, çıldıracağım bak, mouse gelmiyor beyler. Beyler mouse gelmiyor.
Adam sana geliyor. Adam sana geliyor.
Sen bana mı geliyor?
Kanka.
Kırıldık lan. Lan şu soktuğumun mouse'u gelene kadar kırıldık lan.
Kanka ben öldüm.
Vallahi mı?
Kanka adam sana geldi.
Kanka bana gel adam.
Lan ben 5 lira
Abi senin sesin?
Ne var amına koyayım?
Çıldıracağım ya. Bu arada neyse.
<laughs>
Abi böyle bir şey olamaz ya. Dur ben tekrar ana mouse'a geçiyorum. İkinci oyunumuza geçelim. Orada bağlayayım dostlar mouse'u. Hadi let's go. Dostlar tekrar selamlar. Mouse'umuzu bağladık şu anda. Oğlum çok değişik hissiyat var. Bu ne bakın. Göstereyim şöyle mouse bu arada minicik bir şey.
Ya sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Abi bu mouse ne böyle? Hocam Goofy. Mistik bir mouse ya. Mistik diyelim biz bu mouse'a. Aynen.
Senin kafan öyle bir dönüyor ki hassasiyet kaçtı.
Değil mi bak hassasiyet çok fena oğlum şu an. What the fuck is that? Neyse oynayacağız bir şekilde bak. Oğlum niye böyle <laughs> bu ya kanka? Max 1000 mouse diyebilir miyiz? Bence deriz.
Bence de aga.
Hassasiyeti ayarlamayacağım, değiştirmeyeceğim. Çünkü ben hassasiyeti eğer burada değiştirirsem diğer mouse'da değiştireyim ve yarım saat ayarlamaya çok üşeniyorum. Let's go, yukarı doğru gidelim.
Adam adam adam.
Adam atladı. Ah. Ben bu mouse'la kill alabileceğimi bile düşünmüyorum bu arada ama deneyeceğiz kanka.
Tamam yok bir şey yok.
Hadi let's go.
Kanka onunla drag click bile yapılır.
Tabii oğlum, mouse'u görsen bu arada var ya harbi dersin 1000 mouse'u bak. Benim elim bu kadar, mouse şu kadar beyler bak. Mouse şu kadarcık bir şey. Aşağı.
Senin kafası iyi oğlum.
Lan bak yine gitti mouse. Çıldıracağım. Allah çarpsın çıldıracağım. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya.
Millet kafamdan taş.
Mouse nasıl gidebilir abi? Şaka mısınız amınıyım ya? Ben mouse mu olur ya?
Harbi gitti mi lan?
Ne?
Harbici gitti mi?
Vallahi gitti mouse ya.
Adam sana geliyor.
Of şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Abi ben öldüm, bir dakika. Öldüm, mouse değiştirebilirim. Evet abi. Ben öldüm, mouse değiştirebilirim.
Evet değiştir. Değiştir.
Well then, let me show you a good time.
Time, sir.
Money is money.
Hemen değiştirebilirim. Bir dakika, hiç aklıma gelmedi. Çok doğru, ben öldüm. Mouse değiştireyim abi. Ver benim mouse'umu. Ver abi, ver ver ver. Ölürsem bak neyim ya. Ha şöyle aa. Git lan buradan. Ha.
Ama bir daha öleceksin şimdi. Bir daha öleceksin.
Yok bir de ölme ölme ölme.
<chuckles> Tamam tamam, yok bir şey.
Hayır hayır, hayır, kabul etmiyorum ha. Let's go, gel gel. Oğlum hassasiyete elim alışamadı. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yine mistik bir videoyla karşınızdayız dostlar valla.
Abi böyle bir kanala böyle bir video yakışırdı.
Ey yo diyorsun. Bu arada bu videoyu kaç like bekliyoruz kanka? Ne dersin, böyle güzel bir şeyler. Nasıl düşmedi o? What the fuck? Git lan buradan.
<chuckles>
Kış kış. Öldüm ben de öldüm. Aa, ben elendim hatta direkt. <laughs> Oha.
Ben de elendim oğlum.
Kanka sen de mi elendin? Dostlar o zaman bence bu videomuzun sonuna gelelim.
Kanka ben senden önce öldüm.
Ne dersin ya?
Kanka bence de, yoksa bu bize eziyet.
Abi valla bu video bize eziyet olacak abi. Bu ne kadar değişik bir video. Çok goofy bir video oldu. O zaman dostlar videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bu arada gelmediyseniz loncamıza gelmeyi unutmayın. Oğlum bak şu pelerinin güzelliğine bakın ya. Bak hem 3x coin getireceğiz.
Oğlum ben locada değilim lan.
Sen de seni göstermeyeyim ben.
<chuckles>
Arkadaşlar arkada gözüküyor ki dur nasıl, ha şöyle yapayım. Arkadaşlar bakın loncaya gelen 3x coin getirilecek daha RG bir şey getirilecek. Oğlum bak like atmıyorsun, bak seni bulurum bak. Hala biliyorum like atmadığını bak oğlum bulurum.
Ben küstüm. Ben küstüm.
Bulurum. Niye küstün? Seni bulurum.
Like atmıyorlar. Like atmıyorlar.
Vallahi abi like atmıyorsunuz bak adamı küstürüyorsunuz, ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Bir like atın bizden mi gocunuyorsunuz?
Küstüm lan küstüm.
Ben kaçıyorum dostlar. Biz bu çocukla Emre ile kaçıyoruz, bu beyaz çocukla biz kaçıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bak burada U yazıyor tam mı? Soy Nutella, Nutella'yı sen çok seviyorsun herhalde demiş. Çok seviyorsun sen herhalde, boşluk soru işareti. Aynen.
Aynen.
Aynen. Kendinize bakın, görüşürüz. Bye bye.